Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım iyisinizdir. Güzel bir hafta geçirmişsinizdir. Bugün sizlerle bitenler videosu paylaşıyorum. Biten ürünlerimi biriktirdim. Bu kez bayağı biriktirdim ve sizler için minik minik her ürün hakkında yorumumu yapacağım. Umarım güzel bir video olur. Videoma geçmeden önce tabii ki videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdiden de çok teşekkür ederim. Evet, dediğim gibi bir süredir bitenler videosu çekmediğim için bayağı bir ürün biriktirdim. Hepsinin de bitişi aynı tarihlere geldiği için daha çeşitli bir bitenler videosu olacak. O yüzden mutluyum. Hemen ürünlerimi göstermeye başlıyorum. İlk olarak bu Nivea'nın sıkılaştırıcı ve bronzluk sağlayıcı nemlendirici kreminden bahsedeceğim. Ben bunu geçen sene aldım ve çok düzenli kullanmamıştım açıkçası. Geçen sene böyle yazın bitimine doğru almıştım. Kullanma tarihi de henüz geçmediği için bu yaz birazcık daha düzenli olarak kullandım ve ben açıkçası nemlendirmesini çok beğendim ve anlık olarak da gerçekten bir bronzluk sağladığını söyleyebilirim. Bu arada anlık derken yani gün boyu, yani düzenli kullandığınızda kalıcı bir bronzluk sağladığını söyleyemeyeceğim ama günlük olarak gerçekten böyle birazcık sarımtırak bir rengi var. Şurada biten kadarını göstereyim size. Kremin böyle renginden dolayı birazcık da bronzluk veriyor gerçekten ama kalıcı bir bronzluk değil. Yine de ben genel olarak bu üründen memnun kaldım. İkinci olarak da B B T'nin Dose Girl parfümünü bitirdim. Bunu bir alışveriş videomda görmüştünüz. O zamandan bu zamana diğer parfümlerimle birlikte böyle değişik değişik kullandım. Fiyat olarak bir kere çok uygun. İndirimde on yedi liraya aldığım bir parfüm ve elli mililitrelik bir parfüm. Çok kalıcı, harika bir parfüm tabii ki diyemem ama fiyat performans olarak bence çok başarılı. Böyle yazlık bol bol sıkmak için kesinlikle uygun bir parfüm bence. Ben yanlış hatırlamıyorsam bu böyle Hindistan cevizli falan bir parfümdü. Ben genel olarak memnun kaldım. Diğer B B T parfümlerini de kesinlikle kullanırım. Ve bir tane de Simple'ın daha önce de size birkaç kez bahsettiğim bu yağsız nemlendiricisini bitirdim. Bu benim herhalde üçüncü şişem olacak ki dördüncüsünü de sipariş ettim. Bununla ilgili yorumumu alışveriş videolarımda paylaşmıştım ama izlemeyenler için, daha önce beni görmeyenler için tekrar söyleyeyim. Benim gibi çok yağlı bir cildiniz varsa kurutucu ürünler kullanmıyorsanız üründen memnun kalacağınızı düşünmüyorum kesinlikle. Ama kurutucu bir temizleme jeli kullanıyorsanız, işte yağdan arındırıcı ürünler kullanıyorsanız bu yağsız nemlendirici gerçekten hani gün sonuna kadar parlama yapmıyor. Ama normal ürünler kullanıp hani matlaştırma etkisi için bunu kullanmak isterseniz asla öyle bir etkisi yok. Ben şu anda indirimde kırk liraya aldım. Eskiden yirmi yedi liralara alıyordum. Şu an yeni siparişimi kırk liradan verdim. O da indirimli fiyatıydı. Ve hemen bu ürünü göstermek istiyorum. Bu Watsons'ın Dermaxion Plus Güneş Losyonu. Anti akne olarak geçen işte S P F elli plus olan bir ürün. Ben bunu Daha önce hani güneş kremi almaya gittiğimde olmadığı için bu gözüme çarptı ve bunu aldım. İndirimli olarak yetmiş yedi liradan almıştım. Bir gün önce indirimli olarak yine sipariş verdim ve doksan lira şu anda fiyatı ama sanırım mağazalarda daha uygun fiyatı ama ne yazık ki ben bunu İstanbul'da gezdiğim hiçbir yerde bulamadığım için internetten sipariş verdim. O yüzden siz eğer görürseniz ve merak ediyorsanız bu ürünü kaçırmayın. Bu göstereceğim ürünler içerisinde belki şu anda en favori ürünüm. Kesinlikle korumasından çok memnunum. Yağlandırmamasından çok memnunum. Zaten eğer Watsons'ın sitesine girip böyle vaatlerini okursanız gerçekten oradaki vaatlerin hepsini karşıladığını söyleyebilirim. Tekrar söyleyeyim. Benim gibi çok yağlı bir cildiniz varsa hakikaten acayip bir matlaştırma etkisi var ve ben çok beğendim. O yüzden de hiç vakit kaybetmeden ikincisini sipariş ettim. Tek bir sorun var. Çok bereketli bir ürün değil. Yine hani ben bir iki iki buçuk ay kadar kullandım muhtemelen ama kuruşu kuruşuna değecek bir ürün olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Şöyle bir tane de Isana'nın yine bir duş jelini bitirdim. Bu böyle yirmi lira üzeri alışverişlerde yedi liraya geliyor. Hem fiyat olarak uygun, hem kokusu çok güzel, hem de çok güzel köpürüyor. Bir tane de Gratis'in bu Settua markasının Spot Clear Patch'ini, yani bu akne bantını bitirdim. Gerçi burada diyor ki lekelere karşı bant olduğunu söylüyor. Çay ağacı ve salisilik asit içeren bir bant. Sivilcenizin üzerine akşam böyle yerleştiriyorsunuz. Sabah iltihaplı kısmını bantla birlikte çekmiş oluyor. Yani bu ne derece sağlıklı onu bilemiyorum açıkçası. Çok böyle iyi bir ürünmüş gibi gelmiyor ama çok böyle mecbur kaldığım zamanlarda kullanıyorum. Bence fena değil. Ben indirimde sekiz lira gibi bir fiyata almıştım. Daha böyle fiyatı yüksek bu tarz ürünler de var ama hepsinin aynı olacağını düşündüğüm için ben bundan memnun kaldım. Çok böyle arada olduğum bir ürün. Hem çok gerekli görmüyorum hem de indirimlerde buldukça da alıyorum açıkçası. Yine en favori, yani sürekli kullandığım ürünlerden birisini bitirdim. Estee Lauder'ın Double Wear'ını ben çok seviyorum biliyorsunuz. Ama e, şunu da söylemek isterim ki eğer cildim bu kadar sorunlu olmasaydı, bu kadar kapatmak zorunda olmasaydım kesinlikle daha farklı markaların fondötenlerini denemek isterdim. Ama ben bundan çok memnunum. Hem gayet böyle uzun süre giden bir ürün hem de kapatıcılığı, işte çok fazla beni gün içerisinde böyle cildimi yağlı göstermemesi beni çok mutlu ediyor. Bu da kaçıncı olduğunu bilmediğim şişelerden birisi. Tabii ki bitenler videosunun olmazsa olmazı Gülşah Aseton. Bundan da çok memnunum. Ben biliyorsunuz genellikle morunu çok seviyorum ama bu sefer şöyle bir tane pembesini bitirdim. Şöyle yine bitirdiğim iki kremi göstermek istiyorum. Birisi klasik Bepanthol. Bunu hepimiz biliyoruz. Gayet güzel bir ürün. Bir tane de Frudia'nın el kremini bitirdim. Bunu aslında alalı çok oldu. Diğer bitenler videolarımda bile bitmişti ama ben bunu sizinle paylaşmayı unuttum. Bu benim kesinlikle bu zamana kadar kullandığım en güzel el kremi. Hem koku olarak hem de böyle yağsız, o kadar güzel emiliyor ki indirimlerde kesinlikle kaçırmayın derim. Bu arada Frudia'nın cilt ürünlerini denemedim. Eğer böyle deneyip memnun kaldığınız yağlı ciltler için özellikle ürünler varsa benimle paylaşırsanız yorumlarda çok sevinirim. Ve gelelim miseller sulara. Hemen şöyle teker teker sizlere göstereceğim. İlk olarak Görkito'nun çift fazlı makyaj temizleme suyunu göstereyim. Bu yüz, göz, dudak için uygun olan bir ürün. Yağlı his bırakmaz dese de kesinlikle yağlı bir his bıraktığını söyleyebilirim. Ama ben genel olarak bundan memnunum. İkincisini de aldım. Hiçbir şekilde cildimi irite etmedi ve çok güzel de makyajı çıkardığını söyleyebilirim. Ee, o yüzden de böyle indirimlerde buldukça ve denk geldikçe açıkçası bu ürünü de alıyorum. İkinci olarak da Garnier'in miseller gül suyunu bitirdim. Ben bunu çok beğendim. Muhtemelen bir videoda daha söylemiştim bunu size ama bu da yine aynı şekilde yüz, göz, dudaklar için uygun olan bir ürün. Ekstra olarak da ışıltı verdiğini söylüyor. Yani ışıltı konusunu bir şey diyemeyeceğim ama ben genel olarak bunu çok beğendim. Hatta klasik pembe kapaklı e, miseller sudan çok daha fazla beğendim. Koku olarak kesinlikle rahatsız edecek bir gül e, kokusu yok. Ve gelelim bir daha asla almayacağım bir ürüne. Evoluderm'i ben normalde çok seviyorum. Özellikle e, miseller sularından çok memnunum. Sadece bu waterproof çift fazlı makyaj temizleme suyundan memnun kalmadım. Çıkarması çok güzel fakat çok can acıtıyor. Yani hani böyle pıtır pıtır kirpik döktüğünü söyleyemem ya da işte böyle kızartıp çok kötü olduğunu söyleyemem ama inanılmaz göz yakıyor ve o yüzden sanırım bir daha tercih etmeyeceğim. Ve bir tane de Johnson's'ın yine gül suyu içeren miseller temizleme suyunu bitirdim. Bundan iki şişe bitirdim. Daha önce de size bir bitenler videosunda gösterdim diye hatırlıyorum. Normal ve hassas ciltler için olan bir ürün. Ben ilk başta bunu beğenmediğimi söylemiştim size ama hiç fena değil. Birazcık gül kokusu hala kaldıysa şöyle bir koklayayım. Evet, birazcık gül kokusu ağır. Yani çok sevdiğim bir koku değil ama temizleme anlamında ya da cildi irite etmemesinden dolayı indirimde çok uygunsa fiyatı tercih edebileceğim bir ürün yine. Ve bir tane daha güneş kremi bitirdim. Bu da benim geçen sene aldığım bir güneş kremiydi. Geçen senenin sonuna doğru. Tarihi geçmeyince tabii ki kullanmaya devam ettim. Bu La Roche-Posay'in elli S P F'lik anti-shine olarak geçen güneş kremi. Direkt yağlı karma ciltlere uygun bir güneş kremi. Ben bundan da çok memnunum. Yani çok çok iyi korumasını istiyorsanız bence gözünüz kapalı yine alabileceğiniz ürünlerden bir tanesi. Şöyle bir tane de yine BeBeauty'nin miseller makyaj temizleme mendilini bitirdim. Bunun fiyatı çok uygun diye hatırlıyorum indirimlerde. Yani hani üç liralara dört liralara sanırım aldığım bir üründü. Ben bunu hiç beğenmedim. En sonunda böyle ıslak mendil olarak kullandım ve bitirdim sonunda. Yani makyaj temizleme olarak kesinlikle başarılı değil. Ve bir tane de Garnier'in Face Peeling'ini paylaşacağım sizinle. Ben bu ürünü uzun bir zaman kullandım ama bir noktada herhalde kullanmayı unutmuşum ve ürünüm bozulmuş. Şöyle parça parça dağılmış, bir garip bir forma geçmiş. Kokusunda falan bir şey yok ama kesinlikle kullanılabilecek bir halde değil. Ben bu ürünü indirimde almıştım yine ve herhalde bir yirmi beş yirmi altı liralara gelmişti. Fena değil ama bozuluyor.
<laughs> Onu da söyleyeyim. Belki havalardan dolayı da olabilir. Çünkü bir tane daha bozulan bir ürünü paylaşacağım sizinle. Hatta paylaşayım hemen. Bu Mara'nın Quick Manikürünü sizinle paylaşmıştım alışveriş videomda ki alalı birkaç ay oldu. Büyük bir ürün. üç yüz gramlık bir ürün. Ben bundan çok memnun kalmıştım. Çok severek kullanmıştım. Fakat yazın gelmesiyle birlikte şu an açmak daha istemiyorum. Çok kötü kokuyor. O yüzden beğendiğim ve tekrar alacağım bir ürün. Ama BİM'lere bunun küçük boyları geliyor. Ya da internette var mı bilmiyorum küçük boyları ama bence küçük boylarını tercih edin derim. Çünkü yani alalı çok fazla olmadı. Bayağı bir ürün varken bozuldu ve mecburen çöpe gidecek. O yüzden küçük ürününü alırsanız çok memnun kalacağınızı düşünüyorum. Gerçekten çok güzel. Böyle tırnaklarınızda peeling yapıyor. Manikürlü gibi oluyor gerçekten tırnaklarınız. O yüzden bunu kesinlikle tavsiye ederim size. Ve yine Görkito'dan bir ürün bitirdim. Ben bunu seviyorum biliyorsunuz. Bu benim ikinci body mouse'um olacak. Daha önce vanilyalısını kullanmıştım. Yine bunu indirimde yirmi iki lira gibi bir fiyata aldığımı hatırlıyorum. Umarım doğrudur. Nemlendirici vücut köpüğü olarak geçiyor. Bu sefer kakaolusunu almıştım. Ben vanilyalısını da kakaolusunu da çok beğendim. Hani mükemmel nemlendiriyor mu derseniz hayır. Ama çok güzel bir his bırakıyor. Çok güzel bir koku bırakıyor ve köpük formunda olup böyle kullanmanız çok güzel. Yine vücut kreminden gideyim. Şöyle bir tane Neutrogena'nın büyük bir nemlendiricisini bitirdim. Bunu bayağı bir süredir kullanıyorum. Bu bitenler videosu aslında bir şeyleri bitirmek için gerçekten motivasyon e, sağlıyor. Daha önce hani onu açıyordum, bunu açıyordum. Hepsini böyle yarım yarım bırakıyordum. Ama şimdi tabii ki sizlerle paylaşmak için daha düzenli bir şekilde hani açtığım ürünü kullanıyorum, deneyimliyorum. Daha sonra diğerine geçiyorum. Bunu da alalı bayağı olmuştu ve dedim artık düzenli kullan ve bitir. E, bu bayağı yoğun bir nemlendirici. Yani bir daha alır mıyım? Bu kadar yağlı bir hissi sevmediğim için almam ama çok kuruysa cildiniz bence çok iyi gelecektir. Bir tane de tırnak ürünü paylaşmak istiyorum. Bunu da yine alışveriş videomda görmüştünüz. Yine bayağı bir zaman oldu. Kullandım, deneyimledim. Kesinlikle çok beğendim. Ben indirimde on on bir liraya almıştım. Şu an indirimde kaç lira hiç bilmiyorum ama ben her ojeden önce iki kat tırnaklarıma sürdüm. Çok fazla tırnaklarım kırılıyordu ve gerçekten önlediğini söyleyebilirim. Pastel'in besleyici tırnak bakım jeli çok çok başarılı ve yine favori ürünlerimden bir tanesini bitirdim. CeraVe'nin köpüren temizleme jeli. Hemen bu bittikten sonra yenisini aldım. Ben bunu çok seviyorum. Bayağı bir videoda bahsettiğim için hemen kısaca geçeceğim. Yağlı bir cildiniz varsa kesinlikle bu normal ve yağlıya dönük olanını alın. Çok memnun kalacağınızı düşünüyorum. Hem çok güzel temizliyor hem de yağlı bir ciltle günü bitirmiyorsunuz. Yine Isana'nın bir deodorantını bitirdim. Bunu da ilk başta çok beğenmiyorum demiştim ama ikinci şişesini aldım ve yine bitirdim. İndirimlerde on sekiz lira gibi bir fiyatı var. Çok bereketli bir ürün kesinlikle değil ama koku olarak, işte kalıcılık olarak gayet başarılı olduğunu düşünüyorum. Isana'nın deodorantlarını denemediyseniz kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Ve bir tane de Avon'un argan yağını bitirdim. Yine bunu bitireli bayağı oldu ama paylaşmayı unutmuşum sizinle. Bunu Kesinlikle kullanmışsınızdır ve seviyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Çünkü çok güzel bir ürün. Yani kime sorsam da gerçekten herkesin bir dönem kullandığı ve çok memnun kaldığı bir ürün. Fiyat olarak çok uygun ve kesinlikle faydası olduğunu düşünüyorum. Ve şöyle minicik bir Klederm'in kil maskesini bitirdim. Bunu yine geçen sene yazın sonlarına doğru Skin Food'un maskesini almıştım ve onun yanında göndermişlerdi. Bu tamamen yüzde yüz organik yüz maskesi olarak geçiyor. Ben bunu Fidi metodunda daha çok kullandım. Çok memnun kaldığım ürünlerden bir tanesi oldu. Şöyle bir Otacı'nın gül kürü doğal yüz spreyini bitirdim. Ben bunu ya birkaç kez aldım. Daha sonra da alırım kesinlikle. Ben Otacı'yı seviyorum. Buzdolabına koyun. Şöyle fıs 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 sıkın ya da o kivinin buğu spreyi var ya, onun içine koyun. Harika oluyor. Ve şöyle bitmedi ama bugün yarın biteceğini düşündüğüm bir ürünü göstermek istiyorum. Yine bunu geçen sene almıştım. Eda Taşpınar'ın vücut spreyi. Ben açıkçası kokusunu çok ağır buldum. Kalıcılığı vesaire çok güzel. İndirimli fiyatı da gayet iyiydi. O zaman on iki liraya almıştım. Şu an herhalde bir yirmi liralar civarında ama yanlış bir seçim yapmışım. Muhtemelen diğer spreyleri daha güzeldir diye düşünüyorum. Bu böyle bayağı çiçekli bir koku ve ağır bir koku. Ben şu an bunu oda spreyi olarak kullanıyorum. Ee, o yüzden şöyle bitmeden önce paylaşmak istedim. Ve son ürünümü göstermeden önce de şöyle iki tane diş macunu paylaşmak istiyorum sizinle. Bunlardan bir tanesi Dermokil'in nane özlü mucizevi kil ile ferahlatıcı e, dediği diş macunu. Ben bu diş macunlarını bir iki sene önce bir diş macunundan dolayı, beyazlatıcı bir diş macunundan dolayı aft olmuştu ağzımda. Ondan kurtulmak için hani bir daha olmasın diye açıkçası alıp kullanmıştım. Bayağı bir tüp bitirdim. Eğer böyle bir probleminiz varsa S L S, boya, paraben, yapay tatlandırıcı vesaire hiçbir şey içermiyor. Hani içerik olarak güzel bir diş macunu. Fakat içerisinde kil var ya, Allah'ım o diş fırçanızın halini görün yani. Temizle temizle geçmiyor. Komple böyle bembeyaz kil gibi kalıyor. O yüzden hani bir daha almak gerçekten istemiyorum ama fiyat performans olarak çok iyi. Kokusu ve tadı da gayet güzel ve çok memnun kaldığım, indirimli fiyatından almıştım. on yedi liraydı. Çok uygundu. Bir daha o fiyata kesinlikle bulamadım ve şu an fiyatı böyle kırk lira gibi görüyorum her yerde ve biraz yüksek açıkçası diş macunu için. E, bu The Humble Co'nun diş macunu. Ben bunu çok beğendim. Kesinlikle çok iyiydi. İndirimde bulduğunuzda almanızı tavsiye ederim. Ve son iki ürünümden bir tanesini göstermek istiyorum. Böyle bana bir tester ürün gelmişti. Bu Double Wear ile birlikte Beautiful Magnolia isimli bir parfüm. Ben sadece testerından yola çıkarak e, söylüyorum ki kesinlikle alacağım bir parfüm. Çiçeksi bir kokusu var ama inanılmaz kalıcı, çok güzel bir kokusu var. Ben çok beğendim. Şöyle göstereyim. Yani minicik testerından bile açıkçası çok memnun kaldım. Ve son ürünüme geçiyorum. Elimdeki son Caudalie serumunu da bitirmiş bulundum. Ben bunu çok seviyorum. Biliyorsunuz Muhtemelen tüm bitenler videomda bir tane bu serumdan var. Vinapur anti blemish olanı. Aynı paketlemede yanlış hatırlamıyorsam iki ürün var. Birisi farklı, birisi de bu anti blemish olan. Eğer ki çok yağlı bir cildiniz varsa, kızarık böyle geniş gözenekli bir cildiniz varsa kesinlikle bunu alın. Çok memnun kaldığım bir serum. Mentollü gibi yüzü ferahlatan, sabah akşam kullanabileceğiniz, gözeneklerinize iyi gelen, yağlanmaya iyi gelen, sivilcelere iyi gelen bir serum. Yağlı ciltler için olan videomda zaten detaylı anlatmıştım. O ürünlerle birlikte kullandığımda yani yüzde yüz verim aldığım bir ürün oldu. Benim kullandığım, bitirdiğim ürünler bunlardı. Umarım keyifli ve güzel bir video olmuştur. Umarım sevmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.